Ettim tamamdır. Gel gel.
Nereye tahsisli?
Takip ettik tamam.
Kontrol edip bilgi vereceğim efendim.
Tamam. Aa, tamam. Kabul edildi. Yani bir şeyler. Bayrak bir.
41 15 konuşuyor. İsmi paylaşıldı efendim.
Bayrak bir.
Tamam.
Bayrak bir. Üç ne takip ediyoruz tamam.
Takip ettim.
Tamam takip ediyoruz tamam.
2836 merkez.
Merkez 2. Merkez 2. 3 4.
Merkez
Ah, bayrak bir.
2836 merkez. Ee, şu anda Ömer Kavak Meydanı'nda e, yüzü kapalı e, şahıslar var. Şu anda Gazi Caddesi'ne doğru gittiler efendim.
Tamam geliyoruz hemen.
Tamam bu grubun sorusu belli mi?
Geliyoruz tamam.
Ellerinde bir şey var mı?
Tamam takip ediyoruz hemen. Takip ettik. Bayrak iki.
Olumsuz merkez şu anda üzerindekileri tespit edemedik ama bir şahıs vardı Gazi Caddesi'ne doğru gitti.
Tamam Çiçek Caddesi'ne geliyoruz tamamdır tamam. Bayrak iki.
Takip ettim tamam. Merkez 3816.
Takip ediyoruz tamamdır.
3816 merkez takip et.
Takip ettik tamam.
3816 merkez Gazi Caddesi'ne giren 5 şahıs konusu değil mi?
Bayrak bir.
Öyle efendim şu an 4-5 şahıs civarında yüzleri kapalı Ömer Kabak Meydanı'nda bulunuyorlar şu an şahıslar tamam.
Bayrak bir. Tamam bayrak bir.
Merkez. Fa- Faaliyetleri nedir?
Bayrak bir. Bayrak bir.
Anlaşıldı şu an için araç durduruyorlar. Ellerinde herhangi bir şey göremiyoruz.
Tamam bayrak bir.
Poşet vardı. Birinin elinde bir poşet var. İki kişi, iki kişinin elinde bir poşet var.
İki kişinin önünde.
Ee, araç durduruyorlar. Başka bir faaliyet gözükmüyor şu an için tam.
Hiçbir sorun yok tamamdır.
Anlaşıldı merkez. İki ekiple geçiyoruz.
Bayrak bir tamam.
Takip etme efendim.
Bayrak iki. Bayrak üç.
Merkezden motorize unsurlarımızın dikkatine bu bir müddet Uludağ Caddesi Ömer Kabak civarını kullanmayalım.
Ceza dışına git. Sen de olursun cevap verirlerse bana ver. Şuraya koy ya da.